Adım Gamze Elibol. 1,5 yaşında polio sekeli, yani çocuk felci hastalığı sebebiyle engelli kaldım. Polio sekeli o zamanlar 90'lı yıllardan önce hayatımızda olan, bedeninizin yarısının felç olduğu bir nokta. Ama bu benim bir yaşam felsefem oldu aslında. Yani bedenimle sanatı nasıl birleştiririm? İlkokuldan beri yazdığım tiyatro oyunlarını nasıl hayata geçirebilirim adında bir hayatıma renk kattı aslında. Yani benim engelim, benim stilim. Özel gereksinim insanların hayatına dokundum. Benim gibi çocukların hayatına dokundum. Ve en önemlisi ise bedenimizin hiçbir konuda ne sanatta, ne anne olmakta, ne evlenmekte hiçbir engel olmadığını insanlara duyurmaya çalışıyorum. Aile burada çok önemli. Yani aile benim en büyük şansım. Sülalede tek engelliyim. Ya sokakta engellenmenin dışında evde farklı bir hayat vardı. Gamze bunu yapabilir. Umutlarına veya hayallerine hiçbir zaman engel koyma diyen bir anne baba vardı. Bundan 20 yıl önce tiyatro bölümünü okuyamayacağımı öğrendiğim an kendi tiyatro sanat evimi kurdum. Türkiye Engelsizler Kültür Sanat ve Eğitim Merkezi. İstanbul'un kalbi Kadıköy'den buradan her bir anlamda herkese hitap edebiliyoruz. 121 tane kız öğrencimiz oldu 7 yılda ve özel gereksinimlere sahip bu çocukları okutma kararı aldık. Daha sonra annelerin yalnız olduğunu fark ettik. Yani anneler eşleri tarafından terk edilen kadınlar oldular ve kendi hayatlarını devam ettirebilmeleri adına onları evlerinde yapabileceği bir girişimcilik, bir iş sistemi kurmaya çalıştım. Bunu da Engelsiz Amazonlarla başardım. Amazon kelimesinin en büyük noktası sevgili annemdir. Annem kanserle mücadele ederken Amazon kelimesini ona çok kullanırdım. Sonra onunla beraber biz iki kişi olarak Engelsiz Amazonları kurduk. Şu anda 43 tane özel gereksinimli ya da özel gereksinimli çocuğa sahip olan anneler var. Onlar evlerinde yapmış olduğu ürünleri bize gönderiyorlar. Burada hediye paketi haline geliyor ve sonra da siz gönüllülere ya da birine hediye göndermek istediğinizde bizi tercih edenlere gidiyor. Burada atölye çalışmalarımız var. Beşer kişilik çocuklar halinde yaş sınırı olmadan atölye çalışmalarına çocuklar katılabiliyor. Aslında burası bir hayal atölyesi. Yani burada hayal kurabiliyoruz, keman çalmak isteyen birebir eğitim alabiliyor, mum yapıyoruz, ahşap boyuyoruz. Engelsizamazonlar.com sayfamızdan bütün ürünlerimize ulaşabilirler. Yine Instagram sayfamız Engelsiz Sanat ve Engelsiz Amazonlar'dan da bize ulaşabilirler. Ürünlerimizin geliriyle her ay seçmiş olduğumuz 10 çocuğumuzun medikal ihtiyacını karşılıyoruz. Çünkü biz Toplumdan bağış ya da yardım istemiyoruz. Yapmış olduğumuz ürünlerimizin geliriyle hem çocuklarımızı okutuyoruz hem de çocuklarımıza tekerlekli sandalye alıyoruz. Bir yılda 3000'den fazla çocuğumuzun tekerlekli sandalyesini karşılamış oluyoruz. 100.000'den fazla çocuğumuzun hayatına dokunup hayallerini gerçekleştirmişiz. 852 kişiyi de işe yerleştirmişiz. Çünkü buradaki en önemli konu verim, üretebilen engelliler platformunu oluşturabilmek. Burada da dönüp baktığınızda görme engelli bir annemiz ya da bir kadınımız ördüğü anahtarlıklarla hayata tutunmaya çalışıyor. Yani burada aslında dönüp baktığımızda engel yok.
Dolmuşa gelmem, dolmuşa binmem, ecinli gibiyim, harikayım ben, yeah. Oh yeah.
Empati çok önemli. Yani ya ben orada olsaydım, o kişinin yerinde olsaydım, acımak ya da bunu görüp şükretmek yerine ben olsaydım ne yapardımı biraz düşünmek gerekiyor. Bu yüzden en başta evin liderleri olan çocuklara bunu aslında aşılamalıyız. Özel gereksinimli biri gördükleri zaman sordukları soruların cevaplarını vermeliyiz. Hayatım boyunca hep şöyle şeylerle karşılaştım. Aa, bu ablaya ne olmuş? Köpek ısırmış. Yemeğini az yemiş. Annesinin sözünü dinlememiş. Bunları söylediğimizde çocuklarımızın psikolojisine nasıl bir engelli bırakıyoruz? O yüzden eğitim bu alanda çok önemli. Hayat çok güzel, her konuda yaşamaya değer. Lütfen hayatı yaşamaya önce kendinize, sonra da diğerlerinin hayatına saygı duyarak hayatınızı en güzel anlamda yaşatabilirsiniz diye düşünüyorum.